Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber G P U'ya termal macun nasıl sürülür ve blok fan nasıl takılır onu göstereceğim. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone ol-, olup like atmayı, bir o bil-, videolarımdan haberdar olmak için zili, e, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi ilk başta benim şırınga biraz sakat, o yüzden şırıngayla değil, Ee, siz kürdan veya, e, başka bir şey de kullanabilirsiniz burada. Yani illaki bunu kullanmanıza gerek yok. Metal kullanmanızı pek fazla önermiyorum ama bu, e, sıkıntılı olduğu için ben kullanıyorum. Sizde belki o sorun yoktur. Çünkü lehim makinem başa bela olduğu için her yeri deliyor. Şimdi ben bunu G P U'nun üstüne şöyle dikey bir şekilde dikkatlice koyuyorum. Çok kalın olmaması için yayıyorum. Şöyle biraz daha alıyorum. Kesinlikle, e, ve kesinlikle şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ortasına bir damla sıkıp bastırmıyoruz. Bu bizim performansımızı düşürür. Yani, e, bilgisayarın performansını düşürür. Şimdi, e, elimde şöyle bir Pertinax var. E, bunu bunlar için kullanıyorum genelde. Ben bütün chipsetinkini değiştirdim ama bununkini göstermeye ihtiyaç duydum. Şimdi ilk başta böyle buradan yavaşça aşağı doğru sabit bir şekilde iniyoruz. Buna biraz daha takviye yapmamız gerekecek. Ne çok ince dediğim gibi ne çok kalın. Ee, şöyle hemen. Hmm, çünkü işlemcinin zarar görme ihtimali var. Hele ki yüksek işlemci. Hadi benimki düşük de. O yüzden, ee, ya biliyorsanız yapın, bilmiyorsanız da bilgisayarcınıza yaptırın. Zaten fazla bir para almaz. En maksimum on lira. En düşük de beş lira para alacaktır sizden yani. Çünkü çok gereksiz fiyat sunuyorlar. Eğer ki fazla sunarsa orası size kazıklar yani kısacası. Sürdük, gördüğünüz gibi incecik bir tabaka oluşturduk. Biraz daha dağıtıyorum. Pürüzsüz olmasına gerek yok. Eşit dağılması önemli burada ama onun içinde fazla pürüzsüzlüğe gerek yok. Fanımızın, e, gördüğünüz gibi blok fan Çin malı. Ben bunun önündekini söktüm çünkü çok gereksiz duruyor. Şeyin içine girdi sandım. E, şimdi şu boşlukları da dolduralım.
Evet. Olmadı gibi ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunu bilgisayarımızı taktığımız yöne doğru fana öne gelecek şekilde ben takıyorum. Havalandırma sistemim o şekilde. Şuradan alttan uzatıyoruz bir tarafını. Diğer tarafını dikkatlice oturtuyoruz. Ve hareket ettirmemeye çalışıyoruz. Evet, uzar zor takılıyor genelde ama ben yanlış yönden takıyorum tabii ki de. Yani çünkü ters adam. Taktık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kabloyu alttan götürebiliriz. İşte istediğiniz gibi. Kablomuzu da taktıktan sonra gördüğünüz gibi mükemmel oldu. İşlemimiz tamamdır. Artık daha düzgün soğutulacak bilgisayarımız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.